Dostlarım selam. Bugün sizinle banner resmi yapmayı göstereceğim size. Yani siz YouTube olarak mesela kanalınıza girdiğiniz zaman burada şey var. Böyle bir resim oluşuyor. Bu resmi nasıl yapabilirsiniz ya da kanalınızı göstermek amaçlı, bir tanıtım amaçlı özel kanal resmi nasıl yapılır size onu göstereceğim. Şimdi çok kolay bir uygulama var, Canva diye. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ben önceden şey yapmıştım zaten, kaydolmuştum. Siz de Gmail hesabınızdan ya da herhangi bir hesabınızdan, sosyal medya hesabınızdan buradan giriş yapabiliyorsunuz. Sonra bakın burada tasarım oluştur kısmı var. Buraya bastıktan sonra siz burada yani YouTube'a yükleyeceğiniz için bakın şimdi kanal özelleştirmeye girdiğimiz zaman burada 2048'e 1152 diyor. O zaman özel boyuta girdiğimiz zaman 2048'e şu an yazmadım. Ha, pardon şey yazıyor. 2048'e 1158 yazıyoruz. Ondan sonra yeni tasarım oluştura tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman bakın buraya geldi zaten. Şimdi burada bizim şey var. Buradan mesela şablon ara diyor. YouTube'a tıkladığınız zaman burada bakın böyle bir sürü YouTube'la alakalı bir sürü bir sürü şey var. Ben buraya mesela şey yazayım. Banner resmi yazayım. Bakalım ne çıkacak. Bakın böyle şeyler çıktı. Örneğin siz mesela şunu kullanmak istiyorsunuz. Bunu buraya çektik, attık. Tamam. Şimdi bakın burada böyle bir şey var. Biz bunu şimdi alıp delete yapıyoruz. Bunu da sildik. Şimdi burada metin var. Metinde bir başlık ekleyin diyor. Bunu isterseniz böyle büyütebilirsiniz. Bakın böyle siliyoruz. Mesela ben buraya ne yazacağım? Legolav yazayım mesela. Sonra da mesela bunu alıp birazcık şuraya getirip mesela benim burada yüklemeler kısmında kendi şeyim var. Bunu koyacağım. Ondan sonra bunu da şöyle getirdiğim zaman bakın böyle kolay bir şey yapmış oluyoruz mesela. Ya da mesela bunu alıp şöyle birazcık büyütelim. Şöyle yapalım. Bunun üstünde şu yazıyı tıklayıp getirelim. Şöyle. Bunu da şöyle yapalım. Şunu da tıklayıp böyle yapalım. Mesela böyle bir kapak fotoğrafı olabilir eğer isterseniz. Mesela bir oyun kanalınız vardır. Bunu şey yaparsınız. Buraya tıklayıp bunu silersiniz. Burada metinden basıp başlık ekleyene tıklayıp birazcık başlığınızı büyütebilip şey yaparsınız. Mesela şunu da silelim.
Buraya mesela Valorant kanalı yazarsınız. Bu şekilde ilgi çekebilir. Yani sizin aslında videosuz kanal fragmanınız, banner resminiz. O zaman size biraz daha hani bunun nasıl şeyler yapabilirsiniz birazcık da o kısmını size göstereyim. Şimdi bakın tasarım bileşenler kısmından böyle hareketli biçimli şeyler var. Şimdi buna mesela tıklıyoruz. Bakın böyle bir şey olabilir ama bakın bu şu an dönüyor. Böyle video halinde gibi, slide halinde gibi. Zaten siz bir banner resmi eklediğiniz için videolu bir şey olması söz konusu değil. O yüzden siz bir tane resim yapıyorsunuz aslında. Mesela benim yaptığım gibi YouTube hakkında içerikler üretiyorsanız mesela şunu da silelim. Bakın mesela bunu alıp buraya atacaksınız. Teknoloji kanalı mesela. Ben bunu mesela buradan silip buraya şey yazabilirim. Şuradan metin kısmına gelip buraya oluşturmamız lazım. Öncelikle şu kısım şurada dursun. Bunu silelim. Şunu silelim. Bunu sildik de bir şeyler oldu buna. Ben tekrar şunu açayım. Arkadaşlar ben bunu kaybettim. <laughs> Nerede olduğunu göremedim. Neyse. Mesela tamam hadi şunu kullanayım. Tamam mı? Şimdi bakın buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra siliyorum bunu. Yalnız neden bunu sildi ki bu? Şimdi normalde bunu silelim. Aynen. Şimdi bunu şöyle teknoloji. Heh. Tamam ya. Oh. Şimdi şunu mesela silelim. Bunu da silelim. Yazıları siliyoruz. Çünkü biz istediğimiz bir şey yazabiliriz. Size aynı öğrettiğim gibi şunu buraya koyuyoruz. İşte yazabiliyorsunuz falan filan. Şimdi mesela şunlara gelelim. Çizim kısmı var. Bu kısım da eğlenceli. Bakın mavi var mesela. Şuna tıklıyoruz. Mavi bir şeyler çizebiliyoruz. Sonra buradan şu kısımdan mouse'a tekrardan tıklayabiliyoruz. Buradan kalınlık var. Mesela bunu yaptığınız zaman buna tekrar tıklıyoruz. Bakın kalın yazıyor bu sefer de. Şimdi hepsini silelim şununla. Mesela kalın yazıyla ne yazacağım buraya? Şöyle düz çizgi Legolav. Tabii bu böyle birazcık otantik bir yazı olur. Hani sizin kendi yazınız olduğu için böyle bir hani olaya bir hava katabilir. Şimdi şunları da silelim.
Mesela marka kısmına tıklayalım. Burada Canva Pro var. Bunu satın alıp siz şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Mesela burada da metin kısmında böyle şeyler var. Mesela siz bir oyun kanalı kuruyorsunuz. Bunu buraya koyduk. Bakın buraya net bir şekilde geldi. Tam şu artı oluşup, evet şunu şu an ortaladık. Şu an bu şekilde oldu. Yani play kısmına biz mesela silip buraya oyun yazabiliriz. Bu şekilde yaptığınız zaman kendi kanal resminiz olarak bir özelleştirme yapabilirsiniz. Bu şekilde garip garip resimler, güzel güzel resimler var. Çünkü bunlar aslında kullanılabilir ve gerçekten ilgi çekebilecek olan kaliteli şeyler. Bence banner resimleri. Şimdi biz burada mesela bunları kullanıp YouTube'a yükleyebilirsiniz. Burada mesela bunu tamamlayalım. Ne yapalım? Durun, kaybettim şunu. Şuraya tekrardan gelelim. Ha, mesela şu olsun. Tamam. Bakın bunu şunu şöyle yapalım. Buradan text kısmından, metin kısmından burada yukarıya çıkıyoruz. Şöyle yukarıya çıkalım. Bir alt başlık ekleyin diyor mesela. Bunu şöyle şuradan tutup getirip şuraya koyabiliriz. Buradan ne yapacağız? Mesela bir Twitch yayıncısınız. Buraya yayın, yanlış yazdım. Yayın saat 18.00'da işte diyebilirsiniz. Böyle yazılar yazabilirsiniz. Mesela hadi bir tane yazayım. Ben buraya Legolav yazacağım, kendi kanalımın adını. Siz de yani bu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta bakın bunları da silelim. Size logo tasarımı yapmayı da göstereceğim bir sonraki Canva dersinde. Eğer devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun bu arada eğer içeriklerim size faydalı oluyorsa. Buraya da mesela ne yazalım? YouTube yazalım. Neyse işte bunları yazdık bilmem ne bilmem ne. Bunu en son hepsini seçip burada şöyle bir kısım çıkıyor. Daha fazla kısmından indirme seçimine basıyoruz. Burada indirine tıkladığımız zaman şu an bu indiriyor. Şu mesela benim yaptığım, bu da diğer yaptığım. Evet tamam. Şimdi burada bunları bu şekilde seçerek burada şu tuş var. Bundan indirme seçimine basıyoruz. Bastığımız zaman bakın burada siz dosya türünü ayarlayabilirsiniz. PNG yapacağım ben. Şimdi burada bakın böyle yapabilirsiniz. Fakat burada Canva Pro'yu şey yapar. Burada şeffaf arka plan, indirme ayarlarını kaydet. İndirine tıklıyoruz.
Şu an bu inmeye başladı. Ben size inince göstereyim burada. Kendi yaptığımı göstereyim hatta. Bakın. Evet. Şimdi şuradan çıkayım. Bakın, buradaki dosyalara tıklıyorum. İndirilenlerin orada benim yaptığım var mesela. Kendi indirdi. Bakın, bunu mesela indirdikten sonra siz kendi YouTube banner resminiz için kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi. O zaman bir sonraki Canva dersinde görüşmek üzere. Buradaki nasıl editler yapabilirsiniz? Yani Photoshop değil de edit kısmını diyorum. Çünkü belki de bazen videolu banner resmi yapabileceğiniz zamanlar olur. Onun için de hepsini detaylı olarak göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.